Herkese iyi günler. Bugün on üç Haziran arkadaşlar. Bu kovanıma daha önce önceki videolarımda attım. Yine üç gün oluyor. Bir daha bir ballarını kontrol edeceğim. İstanbul'a gideceğim. İstanbul'a gideceğim için bir kontrol edeyim dedim. Son bir kez. Ee, bayramdan sonra geleceğim nasipse. Şimdi arkadaşlar geçen e, videomda video çekerken üç tane video çekmiştim. Sıfır kollu e, tişört de çektim. Bazı e, yazanlar olmuş, yorum atanlar olmuş. İşte atletle çıplak çekilir mi falan diye. Yani bu, bu sıfır kollu tişörttü. Atlet değildi. Bir de e, otuz beş otuz altı derece sıcaklık var. O gün üzerimde kalın tişört vardı. Başka bir tişört. O yüzden onunla çektim. Ve sıfır kolluydu. Hani sanki yani böyle çıplak gibi. Yani o sıfır kollu bir tişörttü. Atlet değildi o bir kere. Ee, oğlumun tişörtüydü. Hatta oğlumdan almıştım. Ondan sonra gençlerin giydiği tişört, tişörtlerden. Yani böyle bir e, yani ben yanlış biraz şey kullanacağım ama kelimeyi laga luga konuşuyorlar. Ya arkadaşlar e, sanki dışarıda hani böyle siz anladınız yani dışarıda böyle sokakta sağda solda denizde sağda solda şey görmüyorlar yani. Bir de o tişört şey değildi yani, atlet değildi. Neyse e, yani yine zaten çekmiyordum da o gün öyle oldu. otuz beş otuz altı derece sıcaklık var. Bugün de öyle. E, su akıyor iyice yüzümüzden. O şeyden çektik kalın tişört olduğu için. Ya hemen laf ediyorlar yani kim bilir adamlar ne neler yapıyorlar yani ne işler yapıyorlar. Bizim oradaki şeyimizden e, hemen bir laf yani laf koyacak ki aklı sıra. Bismillahirrahmanirrahim. Bak daha birinci de arı ezdik. Bir bakalım arkadaşlar, yani kısacası böyle. İnsanların dilinin kemiği yok. Hemen sana bir çamur atmaya yer arıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah maşallah. Oy maşallah. Ay maşallah. Yavruları çıkmış arkadaşlar. Az bir yavru kalmış bakın. Sırlamaya da başlamış sağdan. Olduğu gibi maşallah. Şu anda bu çerçeve. Burada da yavrular var, biraz çıkacaklar. Diğer yerler bal olduğu gibi. Sırlamaya da başlamış. Yani nereden baksan hani üç kilo demeyeyim ama yani iki buçuğun üzerinde.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üç gün içinde de dokuz, iki üç gün önce bakmıştım. üç gün içinde yine maşallah bir kovanıma bayağı iyi bal gelmiş. Oo maşallah, bak bak bak. Bakın arkadaşlar, kütük gibi yani. Birkaç dolmayan şey var bu tarafta. Bakın sırlamaya başlamış. Birkaç gün önce bu sır yoktu. Burası dolu. Yani nereden baksan yani iki sekiz yüz var. Yani tam dolmamış. Biraz daha dolacak yeri var. Çok güzel bal akımı var. Kestaneler açtı. Çok güzel geliyor. Bunda da o kadar yok ama bunda da nereden baksan bir kilo olmuş. Bir kilo var. Bir kilo iki yüz elli gram, üç yüz dört yüz gram var. Ay bunda da kabartıyordu. Bakın üstünü üstünü bal yapmış. Ortalarda boş. Bunda da nereden baksan yine bir kilo var bal. Arkadaşlar arılarımız karniyol. Karniyol arılar. Evet maşallah bakın. Üstten sırlamış ya çıkan yavruların yerine şuralar, şu gördüğünüz alanlar yine koymaya başlamış. Şuralar yavru. Çıkanlara koyuyor arkadaşlar. Yine bu nereden baksan iki kiloya yakın ama yavrular da var biraz. Arkadaşlar arılarımız karniyol dediğim gibi. Daha önce başka arılarım vardı. Onlar da karniyoldu ama çok artık melezleşmişlerdi. Aralarında başka arılar da vardı. Onlar da o kadar şey bakamıyorduk. E, maskesiz falan bakamıyorduk açıkçası. Bunlar da arada sırada sıkıntı yapsa da yine de maskesiz bakıyoruz yani. Şu anda kadar kaç tane arıya baktım. Hepsine maskesiz baktım. Şimdi önceden bir Kafkaslar almıştım. Köpek gibi saldırıyordu arkadaşlar. Hani maşallah diyelim arılarımıza. Ha bunlar da nesil değiştikçe fark edebilirler. Ay, bismillah. Oy maşallah maşallah. Ay maşallah. Yani dol, doldurmuş gibi biraz yukarıdan hafiften sırlamaya başlamış bu taraftan da. Yani burada da bir sekiz yüz bir bal var.
Ay bismillah. Evet, bu yedinci, yedi, sekiz, dokuz, on, evet yedinci çerçeve. Bakın üstten sırlamaya başlamış. Olduğu gibi balı döşemiş arkadaşlar. Komple bal. Yani nereden baksan üç kilo, üç kilo var. Rahat yani üç kilo var. iki dokuz yüz, üç yüz bu civarda. üç kilo var. Maşallah. Evet. Bu biraz kabartılacak bir çerçeveydi. Evet, kabartmış ve bunda da nereden baksan burada da bayağı iyi var. Bakın şey yapmış. Şu ortalarda biraz yok. Nereden baksan bir sekiz yüz falan var. İki tane çerçevemiz kaldı. Onların durumlarına da bakalım. Evet, bunda yavru varmış. Yavru varmış. Üstünü komple bal yapmış. Yavru çıkan yerlere de şu ortalara yine döşemiş balı. Evet, burada da ortalara döşemeye başlamış. Çıktıkça döşüyor. Bir tane çerçevemiz daha var. Ona da bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah. Ufak bir yavru alanı kalmış ortada. Diğer yerleri komple bala döşemiş arkadaşlar. Burada da nereden baksan yani ikinin üzerinde bir bal var. iki, iki yüz elli. Maşallah kestaneler de açtı. Bir hafta falan oldu. Çok güzel bal geliyor. İnşallah böyle bir hafta daha devam etse. Bizim buralarda zaten bu balı görmek imkansız arkadaşlar. Hani belki başka yerlerle kıyas etmeyin. Yani böyle nasıl diyeyim yani çok büyük ee, işte ne diyeyim bir Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesindeki gibi ekim alanları olan, ayçiçek olan gibi yerlere düşünmeyin. Burada kestane biraz önce, bundan biraz önce biraz çaltı dikeni açtı. Birkaç ıhlamurlar var uzakta.
Onun dışında işte ormanda olan çiçeklerden de getiriyordur tabii ki. Yani sonuçta bu arıya sen e, emir verip de şuraya git diyemezsiniz yani. Hani kestanenin ortasına ayçiçek orta, bal, e, tarlasının ortasına koysan yine arı gider ayçiçekten almaz. Gider şeyden alır. Tarla kenarlarındaki çiçek başka çiçeklerden alır. Yani sen buna e, emir veremezsin. Hani bir şey veremezsin. Arı nereye isterse oraya gider. Ama yoğunluk olarak kestane. Bir, bir miktar çalta dikeni vardır bundan önce. Kestane ufaktan da belki bir iki aç tane ıhlamur gelir kestaneler bittikten sonra ufaktan. Çoğunluğu kestane olan bir bal arkadaşlar inşallah. Maşallah Allah'ım bereket versin. Herkese hayırlı sezonlar diyorum. Buralarda bu balı görmek imkansız arkadaşlar. Bu sene gerçekten çok güzel bir bal akımı oldu. sekiz kilo, on kilo, on iki kilo arasında ortalama bal geliyordu. Ha, bazı pik yapmış kovanlar olur böyle, onlar ee, ne diyeyim size, yani otuz beş kilo bal aldığım da oldu benim buradan. yirmi beş kilo, yirmi kilo böyle ballar aldığımız oldu ama onlar hani böyle bir iki arılarda oluyor. Genel olarak hani on beş on altı olur. Ee, yedi sekiz altı kilo aldığım, dört kilo aldığım ballar olur. O kovanlar bile oldu yani. Ama bu sene gerçekten çok güzel bir bal akımı var. Bir buçuk ay önce hiçbir bal akımı yoktu. Sıfırdı. Bütün petekler boşalmıştı. Arı çok stresliydi. Ee, bundan on gündür Allah'a çok şükür güzel bal akımı var. Güzel bal geliyor. Allah'ıma çok şükür. Bu sene çok güzel. Maşallah, subhanallah. İnşallah bir hafta daha böyle bir gitse, bir hafta daha gitse. Bir cumartesi, cuma günü bir yağmur var. Biraz akıtır ama ondan sonra da bir ufaktan yine devam eder. Sonra peşinden azıcık ıhlamur geliyor. O da sırlamasına yardımcı olur filan. İnşallah bakalım. Hani biz burada böyle komple sırlı bir bal göremiyoruz zaten yani. Yani çok nadir bir iki petek olursa bazen oluyor yani. Öyle, öyle Akdeniz, Muğla, öyle Aydın gibi oralarda ekim yapılan veya Trakya gibi ayçiçek balında böyle sırlanmış komple o şekilde düşünmeyin buralar. Burası Şila ve Dikbucaklı köyü. Burası ormanda. İşte burada ekim filan da yok. Tamamen doğal floradan belirli dönemde olan bir bal akımı var arkadaşlar. Allah'a çok şükür. Herkese bereketli sezonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ve bana yorum yapan, güzel böyle yorum yapan arkadaşlarımıza var. Özellikle hepsi kolay gelsin. E, maşallah hani böyle güzel takdir edici şeyler yazmışlar. E, onlara hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Onlara da özel olarak selam yolluyorum buradan. Hepsinin işi rast gitsin. E, art niyetli olmayan kişilere özellikle işleri rast gitsin. Ama art niyetli olanlara Allah'a havale ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.